Merhabalar, Şahika ile Tarot sayfasının güzel takipçileri, sonrasında keşfette bu video ile karşılaşacak olan tarot severler. Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere aklımdaki, kalbimdeki, hayatımdaki kişiyle alakalı güzel bir açılım yapacağım. Ve ona soracağız, diyeceğiz ki şu anda bizimle ilgili düşüncelerin neler? Bize karşı hislerin neler? Neden sessizsin? Hiçbir iletişim yok. Peki bundan sonra ne yapacaksın? Bir adım atacak mısın diye soralım. Evet, sizler de benimle birlikte aklınızdaki kişiye yoğunlaşın lütfen. Bakalım ne duymamız gerekiyor? İlahi kanaldan en doğru bilgiler gelsin. Şifa almaya, katkı olmaya niyet ettim. Birim ve bütünün hayrına olsun diyelim. Aklımızdaki kişiye soralım. Şu anda bizimle ilgili ne düşünüyorsun acaba? Bize karşı düşüncelerin nedir? İki tane birden geldi. Diyor ki biraz inatçı bir insanım, biraz zor bir insanım, anlaşılması zor bir insanım. Kurallarım var, şartlarım var. Bir şeyleri sürekli empoze etmeye çalıştım, dominant yaklaştım, sana karşı kuralcı ve şartlarla gelen bir insan oldum. Bunlar benim istediğim şekilde ilerlemediğinde, işler bozulduğunda burada kendimi çektim ve hep senden fedakarlık ve anlayış, hatta özveri bekledim diyor. Anın içerisinde duygusal enerjilerim var. Seni seviyorum. Seni özlüyorum. Sana adım atmak istiyorum. Sana güzel bir şekilde yaklaşmak istiyorum ve seninle mutlu olmak istiyorum. Birlikte tekrar eski günlerdeki gibi güzel bir ilişki yaşayalım. Güzel şeyler paylaşalım. Gezelim, yiyelim, içelim. Arkadaş ortamlarında sosyalleşelim ve keyifli zamanlar geçirelim. Ancak şu aralar gündemim çok yoğun, sorumluluklarım çok fazla ve bunlar benim önümü görmemi engelliyor. Bundan dolayı biraz kendimi çaresiz hissediyorum diyor. Peki acaba anın içerisinde bize karşı duyguların neler? Bize karşı duyguların ve hislerin nelerdir? Beni bırakıp gittiğin için veya bana bu şekilde davrandığın için veya işte o tavırların, hareketlerin, yapmanı istemediğim, hatta yapmanı beklediğim şeyleri yapmadığın için sana kızdım. Sana tepki gösterdim. Sana ihtiyacım olduğunu biliyorsun. Bana bu şekilde davranmaman gerektiğini de biliyordun. Ancak sen ne yaptın? Tüm bu yanlış davranışların ve hoşuma gitmeyen hareketlerin yüzünden olayı bu hale getirdin. Aramızdaki ilişkinin şu anki e, gelmiş olduğu süreçte senin payın büyük diyor. Sen gittiğin için çok eksik, noksan ve e, hüzünlüyüm. Sana ihtiyacım olduğunu biliyorsun ve maalesef e, bu durumdan dolayı da seni sorumlu tutuyorum diyor. Ama sana duygularım var. Sana zaten biraz önce de söyledim duygusal enerjilerimin olduğunu, birlikte barışmak ve güzel bir ilişki yürütmek istediğimi söylemiştim. İletişim kurmak istiyorum, birlikte diyalog kurmak istiyorum. Seninle bağlantımız devam etsin istiyorum.
Ve benim duygularım vardı, bakiydi. Bundan sonrasında da sana adım atmak ve seninle güzel, yapıcı e, bir takım eylemlere geçerek e, ve bir hareket kazandırarak bu ilişkiyi tekrar yapılandırmak ve seni kazanmak istiyorum. Evet, savaş arabası diyor ki bir aile enerjisi ya da ciddi bir ilişki enerjisi veya zaten temellerini tekrar sağlam bir şekilde oturtturduğumuz, güvenle devam edeceğimiz bir ilişki olsun istiyorum. Sana karşı duygusal enerjilerim, sevgim, özlemim, saygım, güvenim, tekrar kazanma, birlikte olma niyetim var diyor. Peki o zaman madem böyle düşünüyorsun, neden sessizsin? Neden bu zamana kadar adım atmadın? Evet, sessizdim çünkü nasıl davranacağımı bilmiyordum. İkilemlerim, kararsızlıklarım ve dengesizliklerim vardı duygusal anlamda. Beni yarı yolda bıraktığın için, bana ayak uydurmadığın için ve beni bu şekilde zor duruma sürüklediğin için, seni severken beni e, bir şekilde e, ayrılmamıza sebep olduğun için ve beni e, geride bıraktığın için zaten duygusal anlamda inişler ve çıkışlar yaşadım. Bunları dengelendirmem, kendi iç dünyamda bir şekilde hani kendimi şifalandırmam zaman aldı. Son birkaç aydır bunları düşünüyorum ve kendimi yenilemeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda e, neden sessizsin? Çok da e, burada menfaatlerden de bahsediyor aslında bize şeytan kartı. Diyor ki hani biraz da böyle e, menfaatçi de yaklaştım aslında. Seni manipüle edebilir miyim? Seni ikna edebilir miyim? Dolaylı yoldan e, sana karşı seni harekete geçirecek bir şeyler yapabilir miyim? Bunları da bekledim. Sana karşı bağımlılıklarım vardı. Sana karşı arzularım ve tutkularım vardı. Ancak aramızdaki fikir ayrılıkları, belki sosyal statü farklılıkları, belki yaş, belki etnik köken, belki inanç mezhep farklılıkları vardı ve tüm bunlar nedeniyle zaten bir süredir sessizdim biliyorsun diyor. E, adım atmadım. Evet, burada manipülasyon yapabilirdim. Bunlarla uğraştım. Belki de bir şekilde seni harekete geçirmek için dolaylı yollardan bir şeyler yapmaya çalıştım. Duygusal anlamda bir türlü duygularımı dengeye getiremediğim için yaşadığım duyguların da ne anlama geldiğini, gerçekte seni seviyor muyum yoksa sevmiyor muyum, bu duygunun adı ne, bunları tanımlamaya da çalıştığım için bir süredir kendimi şifalandırmak adına geri plana çektim ve sessizdim zaten diyor. Peki acaba adım atacak mısın diyelim ona. Tüm bunlardan sonra madem sevgim var, madem istiyorsun ve bir süredir de kabuğuna çekilmiştin, acaba bundan sonra adım atmayı düşünüyor musun bize? Adım atmayı düşünüyor musun?
Adım atacak mısın? Evet, tabii ki adım atacağım ve tekrar başlayacağız. Uzun bir süredir dinlenip kendimi e, bir kabuk değiştirme, bir yenilenme sürecine almıştım. Kalp kırgınlıklarım, ayrılıklarımız, kırgınlıklarımız, kavgalarımız beni psikolojik olarak çok yıpratmıştı. Kendime karşı özgüvenimi de yitirmiştim. Yeniden bir barışma enerjisine girmek için de kendimi e, yeterli güçte ve enerjide de hissetmemiştim. Ama benim düşüncem şu ki ben seninle birlikte olmak istiyorum. Seni sevdiğimi biliyorsun ve ben barışmak istiyorum. Evimizi, ailemizi, yuvamızı kurtarmak istiyorum. Ciddi bir ilişkiye gitmek istiyorum. Belki evlilikle tamamlansın, taçlansın istiyorum. E, aileyseniz işte bu birlik tekrar aynı çatı altında toplanma anlamına gelebilir. Zaten sevgiliyseniz bir sonraki aşamaya e, doğru ilerletmek isteyebilir. Kadersel olarak senden kopmadığım, senden ayrılmadığım ve sana karşı güçlü bağlarımın olduğunu biliyorsun. Hayatımda önemli bir dönemi işgal ettim ve kadersel olarak güçlü bağlarla birlikteyiz ve seni kolay kolay unutamayacağımı, senden vazgeçemeyeceğimi biliyorsun. Evet, elbette ki sana adım atacağım ve bu bir anda olacak. Aniden olacak. Hiç düşünmeden, planlamadan şak diye karşına çıkıp geleceğim diyor ve işte o zaman tekrardan sıfırdan birlikte güzel bir ilişkiye başlamış olacağız diyor. İnşallah destenin sonundaki güneş kartını da size şöyle göstereyim. Yeni başlangıçlar için kendisi de gün sayıyor olabilir. Birlikte olmak için sabırsızlanıyor da diyebiliriz. Joker kartıyla birlikte hızlı ve ani bir giriş yapacak ve sorunlar, sıkıntılar geride kalacak. Tekrar sizin açınızdan güzel, olumlu ve bir pozitif yeni başlangıç enerjisi olacakmış. İnşallah aldık, kabul ettik. Birim ve bütünün hayrına olsun, şifa olsun, katkı olsun. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.